Davetiniz için.
Hoş geldiniz. Eğer siz bana polimat sıfatını yakıştırıyorsanız teşekkür etmek durumundayım. Çünkü polimatlık öyle herkesin ulaşabileceği bir seviye değildir. Biz buna eskiden münevver insanlar diyorduk. Batılıların sofistike, entelektüel veya polimat, son zamanlarda güncel tabirle polimat dediği kişiler gerçek, keşke öyle olabilseydik. Çünkü tarih boyunca baktığımız zaman da tarihi ve medeniyeti yönlendiren insanların polimat bilim insanları, polimat bilim insanları olduğunu görüyoruz. Zamanımız maalesef öyle bir hale geldi ki aşırı ihtisaslaşma, aşırı uzmanlaşma cehalet getirir. Aşırı uzmanlaşma, aşırı ihtisaslaşma cehalet getirmiştir. Mesela kendi mesleğim olan hekimlik alanından baktığımızda bugün artık maalesef çok üzülerek bunu ifade ediyorum ki sağ burun deliği doktorluğu, sağ göz doktorluğu, sağ kulak doktorluğuna varıncaya kadar maalesef bir tıbbi cehalet içerisindeyiz. Oysa ki hekim dediğimiz zaman da tabii hekimlik de kayboldu, onu da söyleyeyim. Yani tabiplik ve hekimlik de kayboldu. Doktorluğa döndü işler. Yani doktor çok ama hekim yok. Tabip yok. Çünkü hekim bir anlamda hastayı uzaktan gelirken ön sezileriyle, bizim Anadolu irfanıyla dediğimiz ön sezileriyle hissedip onunla göz teması, ten teması kurup onunla konuşması esnasında neredeyse teşhisini koyar. İbn Sina doktor, dünya tıbbını ayakta tutan üç insan var. Galile, Galen ve İbn Sina. Bakın Fourier analizi